Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda oyun bilgisayarı seçiminde özellikler bakımından nelere dikkat etmeniz gerekir? Hangi işlemciler daha önde? Hangi ekran kartları daha önde? Ne tür seçenekler sizin için daha yüksek FPS kazandırır? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Eğer bir toplama bilgisayar peşindeyseniz ya da toplama bilgisayar almak istiyorsanız ya da yapmak istiyorsanız ekran kartı işlemci dengelerini irdeleyeceğim. Hazır sistemlere bakıyorsanız hazır sistemlerde seçenekler oluyor. Yine markalı bilgisayarlara bakıyorsanız yine orada da seçenekler oluyor bizimkiler gibi. Dolayısıyla konfigürasyon belirlerken özellikle neleri ön planda tutarsanız ne kazanıyorsunuz ne kaybediyorsunuz size bunları anlatmaya çalışacağım. Bilen arkadaşlarımız vardır. Bundan bir süre önce GameMARK 25 ismini verdiğimiz, daha evvelden GameMARK 23 vardı vesaire. Yani GameMARK serisi bir test şablonumuz vardı. GameMARK 25 şablonumuzda 20 farklı test yaparaktan hepsi birebir aynı olacak şekilde aylardır farklı sistemleri sizlere test yapıyorum. Ve bu testleri de birbirleriyle çapraz kıyaslamalar yapıyorum. Bundan sonra da devam edeceğim zaten. An itibariyle şu ana kadar 41 sistemimiz oldu arkadaşlar. Ve her gün bir yenisi daha geliyor ki önümüzdeki süreçte daha hızlı testler yapma ihtimalimiz var. Bu database'imiz giderek artıyor arkadaşlar. Bu bize ne sağlıyor? Bu daha evvelden yapılmış farklı konfigürasyonları çapraz olarak birbirine kıyaslamamızı sağlıyor arkadaşlar. Bunun için de bir web sitesi hazırlayacağız demiştik. Onu da size birazdan anlatacağım. Artık bir de web sitemiz var. Web sitemiz üzerinden siz dilediğiniz konfigürasyonları birbirleriyle kıyaslayarak birbirlerine göre hem ortalama olarak hem de hangi oyunda ne gibi avantajları ya da dezavantajları olduğunu yüzdesel anlamda görebiliyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. 20 test belirlemiştik fakat bir tanesini diskalifiye etmek zorunda kaldık. Artık 19 teste düştük. Dolayısıyla bundan sonra 19 teste devam edeceğiz. Daha evvelki yapılmış o testleri de çıkarttık arkadaşlar. Dune Awakening oyununun benchmark'ını firma kaldırmış. Dolayısıyla bundan sonra yapamayacağımız için çapraz kıyaslamalarda da ayağımıza dolanmasın diye bundan sonra da yapamayacağımız için geçmiştekileri de artık diskalifiye ettik ve bundan sonra 19 teste inmek zorunda kaldık. Bu tabii bizim dışımızda bir gelişme oldu. Artık 19 tane farklı oyundan alınan sonuçları sizlere çapraz kıyaslıyorum. Arkadaşlar önce web sitesinden bahsedeyim. Web sitemiz gamemark.armacomputer.com.tr olarak girebiliyorsunuz, TR olarak. Bu web sitesine girdiğiniz zaman şunu göreceksiniz. En yukarıda İngilizce, Türkçe seçeneği var. Zaten oradan dil seçiyorsunuz. Daha sonra birinci bilgisayarı seçin ve ikinci bilgisayarı seçin diye iki tane seçenek oluyor. Birinci bilgisayarı seçtikten sonra ikinci bilgisayarı seçmenize izin veriyor. İkinci bilgisayarı da belirledikten sonra size o iki bilgisayar arasında hem oyundan oyuna hem de ortalama olarak Ne oranda hızlı olduklarını birbirlerine göre söylüyor. Bilgiler düzenli olarak artık bundan sonra girilecek arkadaşlar. Dolayısıyla o bilgisayarların satın al linkleri var. Yani oradan tıklayaraktan o bilgisayarı özelleştirebilirsiniz. Fiyatına da bakabilirsiniz. Kıyaslarken belki ilginizi çekebilir. Onun dışında tek tek oyun oyun bakabilirsiniz arkadaşlar. Belki bir oyunla ilgileniyorsunuz. En çok oyunu oynuyorsunuzdur. Onda kimin kazandığı daha sizin için önemlidir. Belki genelde kaybediyordur ama oyunda kazanıyordur diyelim. Dolayısıyla istediğiniz gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında videoları da yüklemeye başladık. Videoların da linkleri olacak orada. Dolayısıyla istediğiniz takdirde videolarına da bakabilirsiniz. Videolarını da detaylı inceleyebilirsiniz. Bu web sitesi üzerinde bizim bugüne kadar yaptığımız bilgisayarları çapraz kıyaslarken şansınıza bir tanesi sizin var olan bir bilgisayarınızın özelliklerine denk gelebilir ve bir başka bilgisayarı alsaydım acaba nasıl olurduyu da kıyaslayabilirsiniz. Veyahut da bir arkadaşınızda olan bir sistem orada çok yakını varsa onu seçip almayı sizin planladığınız acaba şunu mu alayım bunu mu alayım diye düşündüğünüz sistemleri de aynı şekilde kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu geliştirmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi database olarak devamlı ölçümler gelecek. Devamlı videolar yükleyeceğiz. Merak edenler ısısına vesairesine her şeyine bakabilir. Sizin de fikirlerinizi almaya devam edeceğiz. Varsa hatalarımızı düzelterek bu web sitesini ve bu platformu ve bu kıyaslama ortamını her geçen gün geliştirmeye devam etmek istiyoruz. Şimdi gelelim videomuzun ana konusuna. Arkadaşlar oyun bilgisayarı belirlerken, seçerken işlemci ekran kartı dengesi, piyasada bol miktarda duyduğunuz bottleneck ya da darboğaz diye geçen ki tamamen zırvadır arkadaşlar. Böyle bir şey yok bir kere, onu hemen söyleyeyim. Yani niye diyeceksiniz? Arkadaşlar darboğaz dediğimiz şey bir parçanın bir parçaya yetişemeyecek seviyeye düşmesi. Bu tamamen oyuna bağlı, çözünürlüğe bağlı, bir sürü şeye bağlı arkadaşlar. Yani siz şunu diyemezsiniz, bu bilgisayar darboğaz yapar derseniz çok saçma bir cümle olur. Çünkü o bilgisayar hangi oyunda darboğaz yapıyor, hangi çözünürlükte yapıyor gibi bir dünya ayar vermeniz lazım. Tamam onda yapıyordursa öbüründe yapmıyor olabilir. Yani şunu anlatmak istiyorum. Zaten bizim artık web sitesi olarak size sunduğumuz yerde de göreceksiniz. Bir ekran kartı değiştirdiğiniz zaman bir oyunda çok büyük bir sıçrama olabiliyor. Bir başka oyunda hiçbir sıçrama olmayabiliyor. Aynı şekilde işlemciden çok etkilenen var, az etkilenen var. Yani siz bunu darboğaz diye tabirlerseniz komik bir durum olur arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü hangi oyuna göre, yani bu bilgisayar darboğaz yapar diyemezsiniz. Bu bilgisayar şu oyunda darboğaz yapar gibi, hatta biraz daha detay vermeniz lazım gibi cümleler olabilir ama ben burada darboğaz kelimesine karşı bir insanım. Neyse uzatmayalım, hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi size Yapılmış, daha evvelden yapılmış gerçek testler, tahminden falan bahsetmiyorum arkadaşlar. Gerçek testlerle hangi konfigürasyonlar, ekran kartı, işlemci dengeleri vesaire hakkında bilgiler vereceğim. Şu ana kadar yapılmış testleri ekrana getiriyorum arkadaşlar. 41 tane testimiz var. 41. testimiz aslında aynı sistemin bir başka sistemin overclocklu versiyonu. Onu da bir başka videoda size overclock'tan ne kazanıyoruz onları anlatmak için yaptım. Fakat şu an 40 tane farklı sistem tabloda görüyorsunuz, ekrana da yansıtıyorum. Bugüne kadar yaptığımız testler olarak arşivimize geçti. Ben bunların bazılarını sizler için seçtim arkadaşlar. Önce bir tanesini ekrana getiriyorum. 6 farklı bilgisayar getiriyorum arkadaşlar ekrana. İlk iki tanesi aynı ekran kartlı 5060 Ti. Sadece işlemcileri farklı. 8700F ve 9700X arkadaşlar. Yine tablodan yüzdelerle bakabilirsiniz istediğiniz gibi hangi oyunda ne olmuş. Yine dediğim gibi oyun odaklı da bakabilirsiniz. Bizim web sitemizi de kullanarak daha sonra sizler de bakabilirsiniz. Fakat ben size grafik olarak da şimdi anlatımda yapacağım. Birinci bilgisayarı %100 olarak farz ettiğimiz takdirde bizim 19 testin ortalamasında işlemcimizin 8700F'ten 9700X'e yükselmesi %3,73 gibi gayet yani küçük bir oranda hızlanma olmuş arkadaşlar. En sağdaki mavi renki görüyorsanız direkt ona geçelim. 6. sistemimiz yani. Orada da yine aynı ekran kartı, aynı sistem, sadece işlemcimiz 9800X3D. Orada da %8.32 gibi bir hızlanma olmuş. Fakat 3. sisteme bakarsanız sarı renkli olan yine 8700F'li yani birinci bilgisayarımızı eğer 5070 yapmış olsaydık %29,5, 29.50 hızlanmış olacaktık. Bu gayet yüksek bir oran arkadaşlar. Ekran kartının farkı çok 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 daha fazla olmuş işlemcideki farka oranla. Dolayısıyla biz oyun sistemlerinde özellikle alt seviyede arkadaşlar işlemcimizi kısabildiğimiz kadar kısmayı, paramız olduğu kadar da ekran kartı almayı tavsiye ediyoruz. Ama RAM'imizi asla 32 GB'ın altına almayın arkadaşlar. Güncel oyunlarda gerçekten 16 GB riskli. Bunun dışında yine dördüncü sisteme baktığımızda hem işlemci hem ekran kartı %29'dan bakarsak %39'a geçmiş. Burada hızlanma göreceli olarak işlemciden yine az ekran kartına göre. Fakat üst üste bindiği için hem işlemci hem ekran kartı bindiği için sadece işlemci farkından ilk iki sistemle yani birinci ve ikinciye baktığınız zaman üçüncü ve dördüncüyü kıyasladığınıza oranla biraz daha fazla hızlanma olmuş. Bunun dışında 5. sisteme de baktığınız zaman 5070 ekran kartı en güçlü işlemciyle birleşince de %44,90 hızlanma olmuş arkadaşlar. Şimdi burada tekrardan toparlayalım. Böyle bir altyapı üzerinden baktığımız zaman Aslında işlemcimizi kısıp ekran kartını büyütebildiğimiz kadar büyütmek son derece mantıklı gözüküyor. Peki başka sistemlerde nasıl olmuş? Onlara da bakalım. Burada da yine tablodaki değerlere bakabilirsiniz ama ben direkt grafik barları üzerinden anlatmak istiyorum. 5700X ve 3070 ekran kartlı konfigürasyonlu yine geçmişte yaptığımız testlerden bir tanesi. Yine web sitesinden bakabilirsiniz detaylarına. Tablodan da bakabilirsiniz. Bunu %100 farz ettiğimiz takdirde 9800 X3D ile yine aynı ekran kartı kaldığı takdirde sadece %5 gibi bir kazanım olmuş. %5.87 arkadaşlar. Fakat işlemcimiz aynı kalsaymış, ekran kartını 5060 Ti 16 GB yapsaymışız %17,46 kazanıyormuşuz. Yani şuraya parmak basmak istiyorum arkadaşlar. 9800 X3D dünyanın en hızlı oyun işlemcisi. Bunun hiç lamicimi yok. Yani bunu geçebilen bir işlemci yok. 9800 X3D ile 3070 patinaj çekiyor. Hani darboğaz vesaire diyebilir bazı arkadaşlar ama dediğim gibi burada parasına göre yetersiz iş alıyoruz. Neden? Çünkü alt seviyedeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla 9800 X3D gibi 5700, yani burada denge meselesi arkadaşlar. Tekrar şöyle anlatmaya çalışayım. Eğer bütçe düşükse işlemciyi kısın arkadaşlar. İşlemciyi yani kel başa şimşir tarak gibi oluyor. Düşük bütçeli bir bilgisayarda 9800 X3D'li olması bazı oyunlarda çok önemli olabilir. Rekabetçi oyunlar, Valorant vesaire falan. Burada da dediğim gibi o 19 oyunu tek tek bakın. O ayrı bir konu. Ben ortalamadan bahsediyorum. Yani şu an bütün anlatımım ortalama oyun performansından bahsediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi münferit farklılıklar çıkıyor. Dolayısıyla burada 9800 X3D gibi bir işlemci almak 5700X'e göre çok az bir kazanım getirirken benzer paraları bir ekran kartına harcarsak çok daha yüksek kazanımlar elde ediyoruz. Hatta 5700'ü kısıp 5600, 5500, 5000 artık ne kadar geriye gidebilirseniz tabii orada yine fiyata bakmak lazım. Bazıları çok az ucuz artık değmemeye başlıyor. Dolayısıyla işlemciden taviz vermekten korkmayın arkadaşlar. İşlemciyi geriletebilirsiniz. Ekran kartını arttırdığınız takdirde oradaki balansta siz daha iyi bir oyun bilgisayarı elde etmiş oluyorsunuz düşük bütçeliler için, tekrar söylüyorum. Toplama olsun, hazır sistem olsun fark etmez. Bunun dışında tablodaki dördüncü sisteme baktığımız zaman hem işlemcisi 9700X hem 5070 olunca işte ne kadar hızlandığını görüyorsunuz. Yine 9800 X3D ile 5070 bir araya gelince ne kadar hızlandığını görüyoruz. En son sistemimiz, 6. sistemimiz aslında birinci kıyaslama tablosuyla aynı. Onu hakem gibi orada tutuyorum. 9800 X3D 5060 Ti 16 GB olursa da ne olduğunu burada da görüyorsunuz. Bir başka kıyaslama tablosu daha getiriyorum arkadaşlar. Bu sefer de direkt güçsüz bir ekran kartıyla en iyi işlemciyi bir araya getirdim. 9800 X3D ve 3060 12 GB'lık yine testimizin içinde var. 9800 X3D yine aynı işlemci, 3070 olduğu zaman ciddi bir zıplama var arkadaşlar. %46 gibi. Neredeyse 1,5 katına geliyor. 3060'tan 3070 arasında.
5700X 3070 olduğu takdirde de biraz yavaşlıyor. Fakat gördüğünüz gibi ekran kartları arasındaki tesirler yüksek. İşlemciyi kıstığımız takdirde azalma oranı çok düşük ya da yükselme oranı çok düşük. Yine bir başka yanındaki testte, dördüncü testte de 9700X ile 5070 bir araya gelince ne olduğunu görüyorsunuz. Yine 5. testte de 9800X 3D ile 5070'in nasıl bir kazanım elde ettiğini görüyorsunuz. Gerçekten çok yüksek kazanım oluyor. Çünkü ekran kartları çok büyük rol oynuyor arkadaşlar. Yani 9800 X3D en hızlı işlem, daha hızlısı yok. Ama ekran kartlarında görüyorsunuz bir adım bir adım gidiyorsunuz, çok büyük adımlar atıyor. Yani 5070'li 9800 X3D'ye bakın. Bir de 3070'li 9800 X3D'ye bakın. Ne kadar büyük bir aralık var arada mesela. İşlemcilerde bu aralığı yakalayamıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Yine bir başka tablo getiriyorum arkadaşlar. Burada da 9600X ile 5060 Ti 16 GB'ın 9600X ile yine aynı işlemciyle bu sefer 5070 Ti'nin farklarını gösteriyorum arkadaşlar. Yine büyük bir sıçrama var. %152, yani 1,5 katı zıplıyor iki kart modeli arasında. Dediğim gibi işlemcilerde böyle farklar yakalamak imkansız. Onun dışındakileri de gösteriyorum tekrar size. 9800X 3D olursa işlemci farkından sadece %161'e çıkıyor 152'den. Yani %10'lar civarında işlemciler arası kazanıyor 9600'den 9800X 3D'ye çıkarken. Fakat ekran kartlarındaki değişimleri net bir şekilde görüyorsunuz barlarda zaten. Yine burada da aynı sonuçlar ortaya çıkıyor. Ekran kartlarının yarattığı farklar işlemciye göre ortalamada gayet farklı, çok yüksek arkadaşlar. Son bir tablo daha getiriyorum arkadaşlar. Burada da Intel tarafından bir bakış bakmak istedim. 12400F ile Intel'in yine B580 ekran kartını getirdim. En konfigürasyonu güçsüz olan konfigürasyonlardan bir tanesi olduğu için. Burada 9800 X3D ile de ekran kartı aynı olacak şekilde sadece %1 gibi bir kazanımımız olmuş. Neredeyse yok diyebiliriz. Halbuki 3070 ekran kartına çıktığı anda yine 12400F bir anda gördüğünüz gibi %17 gibi bir kazanım olmuş. 5070 olunca yine korkunç bir artış var. Yine hem 9800 X3D hem 5070 olunca birazcık daha artıyor. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, bakın işlemcilerin yarattığı farklar ekran kartlarınınkilere göre son derece düşük. Dolayısıyla siz paranızı mümkünse dediğim gibi alt seviyede özellikle işlemciye değil ekran kartına yatırırsanız çok daha yüksek FPS alırsınız. Sonuç olarak size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu tablolar gerçek test sonuçları. Bugüne kadar yaptığımız test sonuçlarının içinden özel olarak cımbızla seçtim ve sizlere aktarmaya çalıştım. Düşük bütçelerde işlemcinin etkisi son derece düşük arkadaşlar.
Ekran kartının etkisi de çok büyük. Ekran kartları modeller yükselirken tabii fiyat aralıkları da çok açılıyor. 50 bin, 100 bin vesaire gibi. Oralarda akıllı bir şekilde işlemcilerin belirli bir konfigürasyona geldiğiniz zaman yükseltilmesi doğru. Ama alt seviyedeyseniz 5600 bile çok gelebilir. Dediğim gibi fiyatlarına göre karar vermek lazım tabii. Burada çok hani şey konuşmak istemiyorum. Genel cümleler kurmak istemiyorum. Fiyatlarına bakmanız lazım. Olabildiğince işlemcinin fiyatıyla geriletebildiğiniz kadar geriletin. Mantıklı fiyatıyla tabii, böyle 50 lira, 100 lira, 300 lira için değmeyecek yerlerden gerilemeyin. Ama gerileyebildiğiniz kadar gerileyin. Ekran kartını da büyütebildiğiniz kadar büyütün. Büyüttükten sonra belirli bir yere geldikten sonra ekran kartları aralarındaki zıplamalar zaten aralıkları çok açılıyor. O aralıkları da boşluk doldurur gibi bütçeniz kaldığı takdirde işlemciye sonradan işte bir seviye yükseltip ya da iki seviye yükseltebiliyorsanız yükseltebilirsiniz. Bu videomuzda size özellikle düşük bütçeli arkadaşlarımız için oyun bilgisayarlarını nasıl konfigüre edeceğinizi gerçek deney testlerle anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Mümkünse sorularınızla bize çok yardımcı oluyorsunuz. Mutlaka yorum yapın. Kafanıza takılan her şeyi sorun. Bizim videolarımızı zaten sizin yorumlarınız eşliğinde geliştiriyoruz. Bundan sonra her videomuzda bir indirim sözüm vardı. Bu arada fırsat köşemize bakın. Fırsat köşesinde gerçekten çok kelepir ama azar adette birer, ikişer, üçer, beşer adette bilgisayarlarımız oluyor. Hoşunuza giden bilgisayarlar varsa mutlaka değerlendirin. Gerçekten özelliklerin ötesinde düşünün bir de. Arma Computer olarak düşünün. Servisi, garantisi, kalitesi vesairesi. Yani sadece özellikleriyle irdelemeyin arkadaşlar. Özelliklerin üzerine bir 5-10 bin lira koyun. Bizim servisimizin, hizmetimizin kalitesinin çok önemli farkları olabiliyor. Bu videodaki indirimimiz de şu olacak arkadaşlar. Dünyanın en güçlü oyun bilgisayarı olduğuna kefilim. İnanıyorum. Gerçekten yani performansı, sessizliği vesaire her konuda bence doruk seviyede. Sadece ışık vesaire seven arkadaşlarımızın hoşuna gitmeyebilir. Zeus 2302 serisi bilgisayarlarımızı sadece bu videoyu izleyen arkadaşlarımız için tam 5000 lira, hangi özelliklerden seçerseniz seçin 5000 lira indirim sözü veriyorum arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar, bizim arkadaşlarımızın haberi olmuyor arkadaşlar. Bu alım esnasında söyleyeceksiniz. Ben videoyu izledim, Cem Bey'in 5000 lira sözü var diye. Bizim fiyatlarımız her neyse toplam fiyattan 5000 lira indirim kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu da burada toparlıyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Hype yapıyoruz. Like yapıyoruz. Abone değilseniz abone oluyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.